Rüyada takım elbiseli erkek görmek kişinin devlette bir göreve başlayacağına, girdiği işte hızlı bir yükseliş yaşayacağına, saygınlık göreceği, takdir alacağı iyi bir pozisyona geleceğine, önemli bir konuma sahip olacağına, bir anda karşısına çıkan fırsatları çok iyi değerlendiren rüya sahibinin hayatına farklı bir yön verirken, hayal bile edemeyeceği bir konuma sahip olacağına delalet eder. Rüyada takım elbiseli erkeklerle toplantı yapmak. Rüyada takım elbiseli erkeklerle toplantı yapmak kişinin gerçek hayatta kendisi için önemli olan bir toplantıya katılacağına, bu toplantının sonuçlarının rüya sahibini doğrudan etkileyeceğine ve olumlu katkılarının olacağına işaret eder. Bir erkeğin bu rüyayı görmesi kişinin çok çalışarak sevdiklerine kendine ispat edeceğine, haneye mutluluk getireceğine ve maddi açıdan da onlara destek olacağına işaret eder. Rüyada takım elbiseli erkekle tanışmak. Rüyada takım elbiseli erkekle tanışmak kişinin bekar olması halalinde hayatının aşkıyla yakın zamanda tanışacağına, evli birinin bu rüyayı görmesi ise çok iyi bir işte iyi yerlere gelmeye, maddi anlamda büyük kazançlar elde edeceğine ve ailesini rahat ettireceğine, refah dolu bir hayat yaşayacağına, her işinin istediği gibi olacağına delalet eder. Bir erkeğin bu rüyayı görmesi ise beklediği fırsatların karşısına çıkacağına ve en iyi şekilde değerlendirerek hedeflerine ulaşacaklarına, hayallerinin gerçek olacağına, çok iyi bir noktaya ulaşacaklarına, makam ve mevkiye sahip olmaya işaret eder.